Şimdi elimizdeki ufak bir bloğumuzu ölçülendirmek için testereyi sıfırladık. Bundan sonra yirmi santim saydırıp keseceğiz taşımızı. Şimdi bu Kandıra taşında bu döşeme dediğimiz taş tarzı. Bunlar e, sarı kaplama, şu büyük büyük bloklarda beyaz kaplama dediğimiz taşlar. Şimdi bu döşeme dediğimiz taşlar genelde e, makinede sadece ebatlamak için kullanıyoruz. Diğer zamanlarda bunu elle. Kandıra taşı e, Bizans döneminden beri e, saraylarda, e, bina yapımlarında kullanılan bir taş.
Bu taşın e, Kandıra'nın Akçaova ve Çerçili köylerinde bu taş ocakları çıkıyor. Tarihçesi çok geniş fakat e, oluşmamış bir mermer olduğu için çok fazla e, mermerciler üzerinde rentable olmayan bir taştır. Fakat eski tarihi yapılarda e, işlemesi çok kolay, motif veren camilerde, daha çok e, bu eski kiliselerde e, motifleri çok çabuk verebilen bir taş yapısıdır. Dünyanın her yerine, Türkiye'nin demeyeceğim, dünyanın her yerine bu malzemeyi gönderebildik. Sadece biz bu malzemeyi yurt dışından istiyorlar. Fakat bizim bu taşı üretecek teknolojide yakalayamadığımız için onlara çok fazla üretim yapamıyoruz. Bizim üretimimiz e, diğer mermerciler kadar hızlı değil. Yani bizim bir onların istedikleri bir ayda istedikleri malzemeyi biz bir senede anca üretebiliyoruz. Sadece burada çıkıyor. Kan, yani sadece Kandıra'nın e, Akçaova ve Çerçiliköy arasındaki dağdan çıkıyor. Başka hiçbir yerde çıkmıyor bu taş. E, bu taşın muadili, benzeri e, iki yerde daha çıkıyor dünyada. Birisi Malta adasında, diğeri de Mısır'da. Taşın kendisini konuşmak gerekirse taşın kendisi zaten kendini dünyada kanıtlamış bir taş yani. Yarınıyla alakalı öngörümüz, e, yarınımız yok. Üretebilmemiz için bir de şeyimiz gerekiyor. Tesislerimizi yeniletmemiz gerekiyor. E tabi bu tesisleri yenilemek için de bir bize müsaade etmeleri lazım. Yani binalarınızı geliştirin. Yok yani onun için geleceği yok. Bu taşın geleceğini demiştiniz ya, geleceği yok bu taşın. İşte biz de bekliyoruz yani ne zaman bu işi sonlandırırız diye o artık onu düşünüyor. Çünkü gelecek nesilimiz de bu işe el atmıyor. Niye atmıyor? Çünkü yarını onlar da yarını görmedikleri için bu işin devamını yapmak istemiyorlar. Bitsin dedi. O da bana şu. Dedi ki yarın ver dilekçeni, ben senin yerlerini size vereceğim. yüz dönüm yerimi dedim sana vereceğim. E dedi, karşılığında elli dönüm yer istiyorum dedi. Hem de kamu malını dedi. Yani şey yapamazsın. Nasıl anlatayım sana? Denetleme şansın yok.